Misafirlerimiz, İskenderun Engelsiz İskenderun Belediyesi Engelsiz Türk Halk Müziği Koromuzun e, müzik denetimlerine geçmeden hemen önce sizlere kısaca koromuzdan bahsetmek istiyorum.
Perdeyi açsın hocam, perdeyi açsın.
Evet, arkadaşlar perdeyi açabiliriz. İskenderun Belediyesi Engelsiz Türk Halk Müziği Korosu iki bin on dokuz yılında kurulmuş olup ortopedik, zihinsel, bedensel, Down sendromlu engelli bireylerden oluşmakta ve faaliyetlerini sürdürmektedir. İskenderun Belediyesi Engelsiz Türk Halk Müziği Korosu üyelerini sizlere takdim etmek istiyorum. Sazda Aydın Koray, bağlamada İbrahim Kurtini, ritmik darbukada Sami Fadıl, Bendil'de KAMİL GÖÇMEN. Korodaki üyelerimizi sizlere takdim ediyorum. Mehmet Şevki Abay, Recep Saygılı, Abdülkadir Soydaş, Mukaddes Çolak, Güler Gül, Tuğçe Türel, Sevim Kabak, Tuğba Çengel, Emre Karakoç, Ebru Ertim, Mukadder Ekrem, Meryem Olcan, Sergen Özkan, Aleyna Aşkar, Cansu Karamutlu ve Sedat Karakaya.